Kurnaz abla doğum günü partisini yaparken küçük kız kardeş yukarıdan bilerek bir kova su döker. Abla kenara kaçarak bunun delilik olup olmadığını sorar. Meğerse küçük kızın dedesi yeni vefat etmiştir ama aile burada kutlama yapmaktadır. Kız onları birkaç kez azarlar ve annesi öfkeyle hemen onunla tüm bağlarını koparmakla tehdit eder. Kız bunu kabul eder, sadece dedesinin fotoğraf albümünü geri ister. Beklenmedik şekilde ablası bunu reddeder. Çaresizce kız arkasını döner ve evden çıkar. Ama tam kapıdan çıktığı anda tüm villa aniden çöker. Herkes korku içinde çığlık atar. Bunun üzerine ablası fotoğraf albümünün en zengin adama ait bir otelde olduğunu itiraf eder. Kız arabayla hemen oraya gider ama odaya girer girmez bunun bir tuzak olduğunu anlar. Bir grup adam tarafından tuzağa düşürülmüştür. Tam onlara ders vermek üzereyken yakışıklı bir adam içeri girer ve birkaç hızlı hareketle hepsini etkisiz hale getirir. Adam kızın elini tutup ayrılmak ister ama birkaç adım attıktan sonra birdenbire rengi solar ve sendelemeye başlar. Kız hemen gümüş iğnelerini çıkarıp onu tedavi eder. Tam o sırada adamın asistanı gelir. Kız bir şişe ilaç bırakır ve hızla oradan ayrılır. Adam uyandığında tanıdık ilaç şişesini görür ve bu kızı bulana on milyon dolar ödül vereceğini ilan eder. Bu sırada kız ablasının odasından fotoğraf albümünü almayı başarır ama beklenmedik şekilde aslında evlatlık olduğunu öğrenir. Dedesinin bıraktığı adrese gider ve sonunda öz annesini bulur. Kızın sağ salim döndüğünü gören ailesi mutlulukla gülümser. Babaannesi hemen yanına oturmasını ister. Annesi ise bir fotoğraf çıkarıp kardeşlerini tek tek tanıtır. Tam o anda evlatlık kız heyecanla kıza yaklaşır. Fazla samimiyeti kızda bir rahatsızlık hissi uyandırır. Ardından uşak en üst düzey mücevherleri içeri getirir. Evlatlık kız bu mücevherlerin kendisi için olduğunu sanır. Annesine teşekkür etmek üzereyken mücevherlerin kız için olduğunu öğrenir. Bu duruma anında kıskançlıkla yanıt verir ve kıza bir ders vermeye karar verir.